Ak Gençlik aramızda diyoruz. Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere
Ve bu, bu şahıslar ne yapıyor? Avrupa'sı, Amerika'sı yuvarlak masalarda projeler yapıp bizleri böldürmeye çalışıyorlar.
Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanı Doktor Nureddin Nebati geliyor.
Memleketimdeyim. Viran şehrimdeyim. Urfa'mdayım. Anadolu'dayım. Ne kadar hamd etsem, ne kadar şükretsem, ne kadar secdeye yatsam azdır. Allah'ıma hamd ediyorum. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Beni memleketime milletvekili olarak gönderdi. Beni topraklarıma genel başkan yardımcısı olarak gönderdi. Ve beni topraklarıma, Urfa'ma, Viran şehrime, kardeşlerime Hazine Maliye Bakanı olarak gönderdi.
Bir bayrakları görelim. İşte şimdi de Şanlıurfa'mıza ve on üç ilçemize hizmet ederken ruhunun sükun bulduğunu söyleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi'yi kürsüye arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Ben Urfa'yım. İbrahim eliyle yüreklere dokunmuşum. Ateşler içinde gül bahçesi olmuşum. Eyüp olup çilelerle sınanmışım. Çalmamışım namert kapısını, kendi ateşimle kavrulmuşum. Ben Urfa'yım. Viran şehrim. Bakmayın ismimin viran kalmış. Ben de ne cevherler saklı kalmış. Ben Urfa'yım, Arap'ım, Türk'üm, Kürdüm, dünyayla kardeşim. Aramayın boşuna cihanda yoktur eşim. Öncelikle bu güzel karşılama için Viranşehir'e teşekkür ediyorum. Zaten benim bir parçam Viranşehir.
Sayın Nureddin Nebati Bakanımızın Viranşehir'den çıkmış olması, bir bakan olması bizim için bir iftihar vesilesi. Ve inanıyorum ki yapacağı güzel hizmetlerle Şanlıurfa'mıza, Viranşehir'imize büyük katkılarda bulunacaktır. Burada İstasyon Caddesi'nde açtığımız şu parkla zaman zaman bana geliyorlar. Diyorlar ki başkanım sana çok dua ediyorlar. Ben de onlara çok dua ediyorum. Yine Viranşehir'imizin uzun süredir devam eden su sorununu çözüyoruz. İsale hattı D S İ tarafından yapılıyor ama yetmiş sekiz milyon ki bugün iki yüz iki yüz elli milyona çıkacak bir parayla da Viranşehir'in şebeke hattını inşallah hallediyoruz. Viranşehir'e kadın destek merkezi açtık. Bundan sonra sabahları çorbanızı da vereceğiz inşallah. Yine Ramazan'da yemeklerinizi göndereceğiz. Viranşehir'e gençlik merkezi açtık. Viranşehir'e yirmi iki kilometre beton yol yaptık. Viranşehir'in kırsal yollarının tamamını bitirdik. Viranşehir'in hayvan pazarını ihaleye çıkardık. Şu ana kadar yer sorunu vardı, hallettik. Şimdi inşallah sıra mezbahanede. Viranşehir'e bir millet bahçesi lazım demiştik. Şimdi o millet bahçesi de devam ediyor. Efendim, <clears throat> caddeleriniz ışıklandırılıyor. Bir yandan Salih Ekinci Başkanım, bir yandan ben ışıklandırıyoruz. Çevre yolunuz yarısı bitti. Viranşehir'den Ceylanpınar'a ve yine Mardin yoluna bağlayacağımız çevre yolu çalışmanız Büyükşehir Belediyesi tarafından devam ediyoruz. Bitirilecek inşallah.
Konuşmalarından dolayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyoruz.
Viranşehir'e geleceğim dedi Cumhurbaşkanımız. İnşallah en yakın zamanda bekliyoruz Allah'ın izniyle. Şu görüntü bizi gururlandırdı. Viranşehir'in, Viranşehir halkının Cumhurbaşkanımızı karşılamaya hazır olduğunu gösteriyorsunuz.
Bu pazar günü, bu soğuk günde, bu dondurucu günde Viranşehir'in kıymetli evladı Bakanımız Sayın Nureddin Nebati'yi karşılamak için buradasınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
iki bin yirmi üç hedeflere yaklaşırken malumunuz ülkemizin, milletimizin önüne bir sürü engeller koymaktadır. Ama biz inanıyoruz ki bu millet, bu halk nasıl on beş Temmuz'da o direnişi gösterdiyse iki bin yirmi üç hedeflerine o direnişle gideceğiz Allah'ın izniyle.